Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yeni bir gündemle, bomba haberlerle karşınızdayız. Çaylarımız hazır mı kardeş? He, şöyle bir koltuğa yaslan. Yaslan. Bir göreyim seni. Heh. Şimdi sağa sola oynamak yok. Ama burada beğen. Beğen videoyu kardeş, bir hayrın olsun ya. Bir faydan olsun ya bir kanalımıza. Paylaşıyorsun kardeşim. Facebook'ta, Twitter'da, orada burada. Ha şöyle. Şimdi rahat rahat haberlere geçiyoruz. Haberler gelsin. Şimdi dayıya askerde öğretmişler. Demişler ki sizin en büyük silahınız demişler, karşınızdaki düşmanın silahıdır demişler. Dayı da hazır Filistin-İsrail savaşı var. Demiş ki ya bizi gönderin demiş. Biz orada 2500 kişiyle gidelim, İsrail'i alalım gelelim. 2500 kişiyle İsrail'i alıp gelecek ve devletimden sadece telsiz istiyorum. Kendi istihbaratımızı konuşabileceğimiz şeyi oluştursun. Onun dışında hiçbir şey istemiyorum. Silah dahi istemiyorum diyor.
Eski bir asker olarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bir tane fişek istemiyorum. 2500 kişilik bir güç oluşturalım. Bir tane silah vermesinler bize. Sadece 10 tane telsiz aktarma rölesi ve telsizlerimizi versinler. Bizi İsrail sınırına koysunlar. Biz gideriz, tamamını fetheder çıkarız. Diyeceksiniz ki ya elinde silah yok kardeşim. Sen hangi silahla gideceksin? Bakın bize askeriyede öğretilen bir şey var. Bizim en büyük cephaneliğimiz kimdir biliyor musunuz? Düşmanın elindeki silahtır. Belki 10'umuz 20'miz feda oluruz, şehit oluruz orada ama onlardan aldığımız silahlarla bunları fethederiz Allah'ın izniyle. Sadece ve sadece tekrar söylüyorum, bize 10 tane röle sistemi verecek telsiz sistemlerimizin çalışması için. Yani savaş muhaberedir, haberleşmedir. Haberleşmeniz varsa, birbirinize çok iyi bir şekilde haberleşirseniz çok rahat bir şekilde cephede başarılı olursunuz. Onlardan edindiğimiz silahlarla onları mahvederiz. Ha şimdi diyeceksin ki böyle bir organizasyon mu var? Evet. Biz böyle bir organizasyonun içerisindeyiz. Allah nasip ederse, hukuki kısmında bir problem çıkmazsa birkaç gün içerisinde bunu açıklayacağız. İstanbul'un belki şu Üsküdar Meydanı'nda, belki Taksim Meydanı'nda, belki Eminönü Meydanı'nda bir meydanda standlar açarak gönüllü İsrail'e karşı savaşacak askeri tecrübesi olanları özellikle bulup kayda alıp bu harekata başlayacağız. Eğer adamsanız, eğer karakterliyseniz, eğer şerefliyseniz hadi çıkarın, bizim yol paralarımızı verin. Yaklaşık 25-30 bin lira bir kişinin buradan oraya gitmesinin maliyeti. Madem o kadar delikanlısınız, madem bizim oraya gitmemizi istiyorsunuz, evet biz varız. Hadi verin o paraları bakalım. Biz oraya giderken İsrailler gibi kahpelik yapıp İsrailli sivilleri öldürmeye değil, İsrail'in askerlerini öldürmeye gideceğiz inşallah. Ve şunu da unutmayın, biz oraya gittiğimizde 1'e 100 gitmek istiyoruz. Salakça kalkıp buradan heba etmek gibi bir derdimiz yok bizim. Biz gideceğiz, en az bir kişi 100 tane İsrail askerini mahvedecek. Bu da içinize korku olsun.
Yani Bu arkadaş muhtemelen askerliği RDM olarak yapmış kardeş. Tamam mı? Kafa Leyla. Yani 2 dakikalık o sözlerin içerisinde en dikkat çeken yer hukuki olarak bir şeyi halletmeye çalışıyoruz. Üsküdar Meydanı'nda asker toplayacağız ve İsrail'e gideceğiz. İsrail'e gidin diyenler de hadi bizim paralarımızı verin 25-30 bin lira. Belli ki arkadaşlar İsrail'e asker olarak gitmek isteyenlerden bunlar para da toplayacaklar. Topladıkları paralarla da hop kaçacaklar. <laughs> Keriz silkelemenin farklı bir boyutu bu savaş ortamlarında. Tabii abi günlerdir sosyal medyada pompalıyorlar. Osmanlı'nın marşları neler neler var ya sosyal medyada. Milleti gaza getirmeye çalışıyorlar. Konsolosluğu bastılar. Konsolosluğun önünde de müsaade edin lan, lan gidelim lan falan filan. He, belli ki bunları birileri yolacak babako, tamam mı? Böyle bir tezgah kurmuşlar. <laughs> Ya Allah'ım sana sığındım. Ulan 2500 kişiyle madem o İsrail fethedilebiliyordu. Yani bir sürü ülke var. Bunlar salak mı lan? He? Bunlar salak mı İsrail'i fethetmiyor? Abi dünyayı İsrail, tamam işte dünyayı İsrail yönetiyor ya. İsrail'in kafasını kesersin. Kim keserse o yönetir. Ne yapacağız şimdi biz? Biz mi keseceğiz? Yani biz kesek biz yönetik. Öyle mi yapacağız? <laughs> Ya abi temiz delirmiş. Böyle bak kılçıksız temiz böyle delirmiş. Tam bir böyle Leyla olmuş. Sokakta geziyor. Eski bir asker. Ya bulaşıkçılık mı yaptın? Yemekhanede mi çalıştın? Tuvalet mi temizledin? Ne yaptığın belli değil. Orada 3 milyon 4 milyon Filistinli var. Filistin'le zaten 5 kilometrelik bir alanları var. Oradan kalkıp gelemiyorlar da. Sen Türkiye'nin seni alıp götürüp İsrail sınırına bırakmasını istiyorsun. İsrail de böyle yapacak ha. Hiç haberimiz yoktu. Nasıl geldiler bunlar ya? Vallahi billahi ya. Bunlar nasıl geldiler ya? Bazı istihbarat problemlerimiz var bizim. Netanyahu kendi kendini yiyecek lan oğlum. Hamas'a o füzeleri attıran, Hamaslı ne ediği belirsiz o teröristleri o festival alanına sokan zaten bunlar. Zaten bunlar. 2012'de mi 2013'te mi bir dergi ve derginin kapağında Hamas ve Netanyahu savaşıyor.
Hamas ve Netanyahu. Neyin kafasını yaşıyoruz abi biz? Neyin kafasını yaşıyoruz? Her şey çizilmiş. Her şey bir proje. Neyin ne zaman olacağı belli. Onların istediği doğrultuda eğer onların istediği tarihte onların istediğini yapmazsan abi onlar kim? Onlar cinler. Onlar üst akıl. <laughs> Tamam mı? Onların istediğini yapmazsan bebeğim seni iktidara getirdikleri için sifonu çekerler. Tamam. Onlar sana sus der ve sen susarsın. Onlar sana efelen der, sen efelenirsin. Tamam mı yavrum? Heh. Olay budur. Olay budur. Bitti. Onların dediğinin dışına çıkarsan bir bakmışız. Aa, Ezrail gelmiş. Hello. Efendim birilerinin dıppik korkusu Allah korkusunun önüne geçmiş. Allah'tan korkuyoruz diyenler yeri ve zamanı dıppiklerine geldiği zaman dıppiklerine bir şey olmasın diye susuyorlar. Allah'larını bile unutuyorlar. Şimdi konuya niye böyle girdim? Şundan dolayı girdim. Konu faiz. Faiz olduğu zaman neyden bahsedeceğimizi hepiniz biliyorsunuz. Efendim adam faizi düşürüyor. Nas var diyor. Değil mi? Hacılarımız, hocalarımız ey reis Allah senden razı olsun diyor. Sonra bu adam faizi yükseltiyor. Veya yükseltilirken faiz sesini çıkarmıyor. Sanki bu faizi bu adam düşürmemiş de yükselirken bu adamın haberi yokmuş gibi davranıyor. Düşürürken ey reis Allah senden razı olsun diyen hocalar faiz çıkarken ey reis hani faiz haramdı diyemiyor. Diyemiyor kardeşim. Hepimiz doğruyu biliyoruz. Burada da bunların Allah korkusu ve göt korkusu. Göt korkusu Allah korkusunun önüne geçmiş. Olay bu. Olay bu. Yemiyor. Dıppikleri yemiyor. He. Şimdi gelelim bu faiz muhabbetine. Sosyal medyada bir video vardı. 3 milyon alıyorsun, bankaya yatırıyorsun, işte şu kadar faiz veriyor falan. Bazı ekonomistler de şunu söylüyor. İyi de kardeş, sen şimdi o paranı götürdün bankaya yatırdın ya faize. Evet ama 3 sene sonra senin o paranın değeri düşmüş olacak deyip insanlar faize gitmesin diye böyle paranızın değeri düşüyor tarzında bir şeyler söylüyorlar. Ekonomist oldukları için onlara saçma sapan konuşuyorlar demeyeceğim. Onlar da bir yönde haklılar ama zaten senin Türk liranın değeri her zaman düşüyor. Düşen bir para. Doların 2024'te 36 lira, 2025'te 56 lira. Hatta bir bankanın Türkiye'de doların 120 TL olacağını söylemesi.
Diyelim 3 milyon lira paranız var. Dolar bazında bu ne kadar ediyor? Yaklaşık 110 bin dolar.
Evet.
Yaklaşık söylüyorum. 110 bin dolar parası olan bir vatandaş bir bankaya gidiyor, bunu yatırıyor. Bunu TL'ye çeviriyorlar. 3 ay sonra, yani bu parayı yatırdığınızdan tam 3 ay sonra çeyrekler var. Birinci çeyrek. Birinci çeyrekte 300 bin lira faiz alıyorsunuz. İkinci çeyrekte bir 300 bin lira daha faiz alıyorsunuz. Üçüncü çeyrekte bir 300 bin lira daha faiz alıyorsunuz. Dördüncü çeyrekte 300 bin lira. Yani toplam bir yıl içerisinde 3 milyon lirası olan bir vatandaş 1.2 milyon TL para alıyor. Dolar olarak para hala duruyor. Daha ilerisini söyleyeyim size. Diyor ki banka aynı zamanda isterseniz size kredi de açabiliriz. Siz 110 bin dolara karşılık 3 milyon liralık da kredi çekebiliyorsunuz. 3 milyon liralık krediyi çekiyorsunuz. Onunla siz bir iş yapıyorsunuz veya bir yatırım yapıyorsunuz. Kur korumalı mevduat hesabından gelen faizle de onun kredilerini ödeyebiliyorsunuz. Ya akla ziyan bir şey.
Çok güzel.
İnanın yani bunu kim düşünüyor? Benim bazen beynim duruyor. Diyorum ki ya bu arkadaşlar acaba yani bunun hangi kafa yapısıyla yapıyorlar? Ya olacak iş değil. Bu paraları siz ödüyorsunuz, biz ödüyoruz Fatih Bey.
Evet.
Ya bu paralar 85 milyonun cebinde.
120, bugün dolar 28 lira. 120 TL olduğunu bir düşünün. Ya zaten düşüyor. Şimdi burada kalkıp paranı faize koyup vay efendim 3 sene sonra benim param değer kaybeder falan. Geçin bu muhabbetleri. Geçin bu muhabbetleri. Dün bir abimizle konuşuyoruz. 15 milyon paranı bankaya koyuyorsun diyor. 15 milyon. 600 bin lira faiz veriyor diyor. 600 bin lirayı 72 ayla çarp bakayım ne kadar ediyor. 43 bin lira para ediyor. 43 milyon. 15 milyonu götür bankaya ver. 600 bin lira faiz versin. Bankasına göre değişir tabi. Hadi onu lan bırak 600 bin lirayı ya. Sadece alabildiğin para senin oradan olsun 40 bin lira. Hadi 30 bin al ya, 30 bin boş ver 43'üm 3. 30 bin al. Allah bereket versin. Taş attın kolunmuyor abi faizle Allah'ı yan. Ya baba bırak bu işi ya. Bırak bu işi ya. Yeni güncelleme gelecek diyorum. Bir kurban, ikincisi faiz. Bunların hepsine güncelleme gelecek. Göreceksiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurbanı hac ibadetini yaptıktan sonra kesmiştir. Siz kurban kesmeyin diyecekler. Bu hocalardan yakında duyacağız. Bu sene bir kurbanlık hayvanın 80 bin lira bandında, 150 bin lira bandında satılması, seneye kurbanda 80 bin liraya satılan hayvanın 120-130 bin liraya satılması demek. Kim alabilir? Kim alabilir? Asgari ücretin 11 bin lira olduğu bir ülkede hadi yapsın 15 bin lira asgari ücreti. Kurbanın hissesi 20 bin 25 bin olacak. Kim gidip o kurbanı alabilir?
Burada da yeni bir fetva gelecek. Aslında biz bunu işte Peygamber Efendimiz yaptı diye yaptık. Bu bir sünnettir veya buna benzer bir şeydir, yapın diyecekler. Kurbanla faizi şimdi bir arada götürmeyelim. Fazla detaylara da girmeyelim. Faiz konusunda da efendim Allahü Teala faizle ilgili tefecilikten bahsediyor ama bunu yanlış tercüme etmişiz, çevirmişiz. Bu faiz o faiz değil diyecekler. Bunlar Allah orada tefecilikten bahsediyor diyecekler. Bu bardağı istiyorsun adamdan, sana bu bardağı veriyor ve bu bardağın karşılığında da bu demliği alıyor. Bu olmaz diyecekler, bu tefecilik diyecekler. Tamam mı kardeş? Bardak ve demlik ne alaka? Neyse aklıma geldi söyledim. Olay bu. Allah Allah. Sonra da biz diyeceğiz ki yıllarca bize İslam dinini yanlış anlatmışlar. Arkadaşlar ayık olun. Cebinde paran varsa götür yatır. Hiç acıma, hiç gözünün yaşına bakma. Götür yatır. Yatır al faizi. Hiç gözünün yaşına bakma. Yok yok param değer kaybedermiş şunlar. Zaten değer kaybediyor. Sanki çok değerli parası var anasını satayım. Gazze'ye gitmeden gazi olmak istediler. Gittiler konsolosluğu bastılar. Önünde tekbir, Allahu Ekber dediler. Yetmedi, daşladılar, bağırdılar, çağırdılar. Türk bayrakları, Filistin bayraklarını salladılar. Biber gazı gelince <laughs> bizim Halil Hoca, halilkonakci yedi biber gazını, oldu gazi. Gazze'ye gitmeden gazi olmayı başaran nadir insanlardan. Öksür Allah öksür, pıskır Allah pıskır. Nefes alamıyor, açın hoca ölecek. 5 kişi tutuklanmış, bir kişi ölmüş. Konsolosluk basma muhabbetinden Türkiye'deki sonuç bu arkadaşlar.
Otursun diyor hocam. Bir dakika şöyle bir şey yapın. Bir otursun ya.
Biraz daha gidelim. Hocam devam edelim. Açın etrafı. Beyler açın, hava alsın. Açın abi etrafı.
Şimdi seni götürseler gitmeyeceğim mi Gazze'ye? İmkan olsa gitmeyeceğiz mi? Ama yok, gücümüz yetmiyor.
Hocam üç çocuğum var. Hocam 3 çocuğum var elhamdülillah, hemen hazırız.
Yetiyor mu gücümüz? Yetmiyor.
Yetmiyor, Aynen öyle hocam.
Buraya gelmeye gücümüz yetmiyor. Şimdi bize bir nasıl 15 Temmuz'da çıkın sokağa dendi, çıktık. Şimdi deseler ki hadi sınırlara gidin, götürüyorum sizi dense, buradaki herkes evine vedalaşmaya gitmez.
Evet.
Ama gücümüz buraya gelmekti. Geldik ve Allah katında mesuliyetimiz düştü. Ha bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Şimdi Fetih sureleri okuyacağız. İzâcâleri okuyacağız. Salavatlar getireceğiz. Dua edeceğiz. Ama Allah'ın lanetlediği bu kavmi son nefesle, gür sesle lanetlemeye devam edeceğiz.
Hocam lütfen
Şimdi Halil Hoca konuşuyor. Diyor ki ya diyor Allah'ın diyor lanetlemiş olduğu kavmi diyor ne yapacağız? Bağıracağız, çağıracağız, lanetleyeceğiz. Allah belanızı versin diyeceğiz. Biz Allah katında diyor sorumluluğumuzu yerine getirdik. Bizim oraya gitme gibi bir durumumuz var mı? Yok. İmkanlarımız var mı? Yok. Ne yapacağız? Biz geldik, buraya gelme imkanımız var. Var. Tamam, bitti. Şimdi gideceğiz. Fetih sureleri okuyacağız. İzacaları okuyacağız. La oğlum yıllardır okuyorsunuz ya. Ya yıllardır okuyorsunuz ya. Yıllardır okuyorsunuz. Yani şimdi burada kardeşim İsrail'in o tuşa basıp o bombayı göndermesi ve buna kimin müsaade ettiğine bak. Madem yeri göğü yaradan Allah, her şeye gücü yeten Allah, neden buradaki bir avuç Müslüman Filistinlinin ölmesine göz yumuyor bu Allah? Neden kardeşim? Neden? Madem her şeyi Allah yarattı, madem bu Allah'ın her şeye gücü yetiyor, ya bizim orada bir şey yapmamıza gerek yok. Benim gidip savaşmama gerek yok. Senin gitmene gerek yok. İnandığın ve her şeye gücü yeter dediğin, her şeyin sahibi dediğin o Allah, onun gücü yetmiyor mu İsrail'i durdurmaya? Niye durdurmuyor? Hı? Niye durdurmuyor? Cübbeli Ahmet miydi? Birisi diyordu evliyalar Gazze'ye indiler. He. <laughs> Ne oldu? Bombalar evliyaların tepesinden patladı. He? Evliyalar Gazze'ye inmiş. Tabii iner, iner. Çok çok hikaye var. Bu İslam dinine sokulmuş o kadar hikaye var ki. Kabe'ye gittim, Kabe'de bilmem ne efendiyi gördüm. He. Rus harbinde bilmem ne efendiyi gördüm. Suriye'deydim, savaşıyordum, bombalar üstümde piu, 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 geçiyorlar ama bir baktım karşıdan Efendimiz geliyor. Efendimiz derken peygamberden bahsetmiyor. Onların şeyhleri var ya, o geliyor, elinde gül var. Gülü bana uzattı. He. Ondan sonra bir baktım mermiler kesildi falan. Yani neler neler ya. Neler neler. Bunlar da hikaye bitmez kardeş. Bunlar da hikaye bitmez. Bunlar böyle. Gerçek. Efendim Dilan Polat ve Engin Polat skandalına Yeşim Salkım farklı bir bakış açısıyla yaklaşmış. Bunların aklı bu konulara pek ermez diyor Yeşim Salkım. Bu işler zeka ister diyor. Bunlar o kadar zeki değil diyor. Bunlar maşa diyor, maşa. Bunları kim kullandı diyor. Bu işin arkasında kimler var? Ona bakmak lazım. Büyük bir bataklık diyor. Bunlar sadece bu bataklıkta kendilerini kullandıran isimler. Ve bu paralarla, yani bizim de söylediğimiz bu paralar kimin paraları?
Kimin paralarını akladınız? Mesela o villa Engin Polat'ın üzerine kayıtlı ya. Villanın parası kime ait mesela? Tapuda Engin'in mi adı yazıyor? Ama para kimin? O Ferrari Engin'in mi? Ama parasını kim verdi? O güzellik merkezlerini Dilan Polat'ın üzerine mi yaptın? Ama parasını kim verdi? Anladın? Heh. Biz olayın burasındayız. Acaba bunlar kimin paralarını akladılar? Bu isim kim? Reza Zarrab'ın da olaya dahil olmasına, ya bu Reza Zarrab gibi bunu bir kenara yazın diyor Yeşim Salkım. Gibi derken bu işin arkasında Reza Zarrab çıkabilir. Reza Zarrab Amerika'da ama şu an bir problem yok. Adam at çiftliği vardı, sattı, kendine yeni bir sevgili yaptı. He, daldan dala atlıyor, kimse de rahatsız olmuyor. Kimse Türkiye'ye de getirtemiyor. Acaba Reza Zarrab bu işleri bunlar üzerinden mi götürüyor demeye çalıştı Yeşim Salkım? Yoksa Reza Zarrab gibi birileri mi çıkabilir bunların arkasından? Bunları maşa olarak kullanmış, arka planda kimler var? Yani kritik bir durum arkadaşlar. Psikolojiler iyice bozulmuş, iyice köşeye sıkışmışlar. Kendisini aklamaya çalışan, kullanmış olduğu fincanın dandik bir fincan olduğunu Kocişler sitesinden aldım. Bak bu sahte sahte diyen Dilan Polat'ın aslında o fincanın sahte olmadığı da ortaya çıktı. 46 bin liraymış arkadaşlar. Oradan da rezil oldu.
Şu ya. <laughs> Sahte. Kokoş ciciler diye bir sayfamda o yapıyor. Altın tozu dediğiniz şey 100 liraya da satılıyor. Bütün kafelerde olan şeyler. Bir şey söyledim. Bir yaptığım alışverişten konu açıldı. Ben evinde oturup günde 7, 8, 9 tane kahve içen kadın. Her gün ben 750 bin lira para harcayamam. Öyle bir para da zaten her gün harcayamam. Öyle bir para akışı yapamam her. Ülkede ne zengin insanlar var siz biliyor musunuz? Çok daha zenginler ama
Yaptıkları her şey kendilerine dönsün, dolaşsın, gelsin. Tamam mı? Hadi. Fesatlardan, kötü insanlardan, nazarlardan, kuyumuzu kazanlardan, yüzümüze gülüp arkamızdan konuşanlardan Allah bizi korusun inşallah. Yaptıkları her şey kendilerine dönsün, dolaşsın, gelsin. Tamam mı? Hadi.
Kendini fakir gösterecekti. Şimdi çok pişman. Altın tozuyla televizyona çıkmaktan çok pişman. Televizyona o şekilde çıkarsan Masak'ta der ki bir dakika kardeş, bir dakika. <laughs> Yani şimdi kafası çalışan bir insan hiç masaka falan gerek yok.
Sosyal medyadaki paylaşımlarına bakar Dilan'ın. 3 sene önce kocasıyla beraber böyle, bilmiyorum kadrajdan çıktım mı, böyle durup şık yapıyor, bir kadın geliyor, şık yapıyor, bir kadın geliyor. Böyle saçma salak videolar bunlar <laughs> yani. Böyle hani çiftler böyle çekerler ya videolar. Action, action, akın, akım, makım böyle. Bu videolar çekenler 3 senede altın tozuyla böyle kahve içiyorlar. Ya bir sorarlar ne oldu yani, tamam eyvallah belki Mısır'daki dedezden miras kalmış olabilir. <laughs> Ama o miras için de vergi vermen gerekir sonuçta. Değil mi? Diloş. He? Psikolojin bozulmasın. Sen güçlü bir kadınsın. Seni yemeye çalışıyorlar. Seni ham yapmak istiyorlar. Belki şunu düşünüyor olabilirsin. Hiç dostum yokmuş. Hep düşman biriktirmişim. Bu haber çıktığında sana şunu söylemiştim burada. Para düşmanı çok çeker. Tamam. Para düşmanı çok çeker. Ay Engin, bana bunu mu getirdin? Ay dolarlardan bana buket yapmış Engin. Ay Engin, 600 bin lira para gönder. Bir takipçimi bulacak. Ay Engin, kıyafetim yok deyip her yer kıyafet, hınca hınç dolu, ayakkabılar raflarda. Ay Engin, zıkkım, çor ataş. Aha, çık işin içinden. Yani ne oldu? Ne oldu ya? Kendin ettin, kendin buldun. Hava atmayacaksın. Bak, sen hiç Koç ailesinde, Sabancı ailesinde, böyle büyük ailelerde bu tarz saçmalıklar görüyor musun? Görmüyorsun. Yok mu onlarda? Var. Var ama göstermiyorlar. Bir asalet var. Ama sen gösteriyorsun. Belayı çekiyorsun. İnsanların nefret etmesini, Allah belanı versin demesini. Valla o kadar millet, yani kadının bir tanesi şey yazmış Twitter'da. Ya bu Dilan'ın batıp yanındaki şey, temizlikçi mi var orada, bir bakıcısı var, bir kadın var. Onun yanında işe başlamasını çok isterim demiş yıllar önce. Karnın bedduası tutmuş Diloş. <laughs> Ne yapacağız biz bunu? <laughs> Yavaş yavaş batıyorsunuz işte. Ey yavrum ey. Yazık. Ya bu aralar Demet Akalın'ın hiç sesi çıkmıyor kız. O çok sessiz. <laughs> Ya Sisi'den sonra hiç, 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 hiç bulaşmadı. Bu işlere hiç girmedi. Tabii. Değişik şeyler. Sanat camia. Bizim camia böyle arkadaşlar. Maalesef bizim camia ünlü olmak çok zor. Vallahi. Yapacak bir şey yok. Bu sektör böyle. Birileri batacak ki birileri çıkacak. Şimdi bakalım bu Dilan'ın arabalar, evler, mevler kimlere gidecek? Kimler bunları parçalayacak? Tabii.
Yani sonuçta biliyorsunuz kurtlukta düşeni kıtlarlar, ham yaparlar. <laughs> Ya. <laughs> Psikolojini bozma. Psikolojini bozma. Git bir evden çık, bir deniz havası al. Gazeteci İsmail Saymaz diyor ki Engin Polat, Dilan Polat olayıyla ilgili dosya kapansın diye rüşvet teklif edilmiş. Böyle bir duyum var. İddia. Bu gazeteci İsmail Saymaz'ın haberi arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar Zindaşti örneği veriyor, uyuşturucu kaçakçısı. Zindaşti olayında olduğu gibi Burhan Kuzu üzerinden bir rüşvet muhabbeti dönmüş ve bu dosya kapatılmıştı. Yaygın bir inanış var maalesef. Dünkü haberimizde de arkadaşlar sizinle ilgili çıkan bir haber varsa buna yayın yasağı getirttirmek istiyorsanız 300 bin lirayla 500 bin lira arasında, beraat istiyorsanız 500 ve üstü, bu tarz paraların konuşulduğunun haberini yapmıştık. İzleyenler bilirler. Tabi daha neler neler var. Durumunuza, cebinizdeki paraya göre ödeyeceğiniz paranın meblağının şekli değişiyor. Tabi CHP, İYİ Parti demişler ki biz demişler bunu bir araştıralım. Mecliste bir önerge vermişler. AKP ve MHP yargıdaki rüşvet çarkını araştırmayın demiş. Kabul etmemiş. Yargıdaki rüşvet çarkını AKP ve MHP kabul etmemiş. Araştırılmasını istemiyor. Ve bakıyoruz bu haber çıktıktan 2-3 saat sonra Dilan Polat'ın İsmail Saymaz'ın haberine göre ve eşi Engin Polat'ın bu dosyayı kapatmak için rüşvet verdiği veya vermek istediği. Ama birilerinin bu olaya nasıl bakmamız lazım? Bir, iyi niyetli insanlar bunların ceza almasını istiyor ve ceza almasını istediği için de bu dosyanın kapanmasını istemiyor. İsmail Saymaz'a bilgi geldi. İki, fiyatı yükseltmek istiyorlar. Böyle ucuza bu dosyanın kapanmasını istemiyorlar. Bu dosya üzerinden para almak isteyenler daha fazla para, daha fazla para için. Yani sonuçta illaki eğer böyle bir şey varsa, ki ben kesinlikle öyle bir şeyin olduğuna inanmıyorum. Nihayetinde alınacak olan para da diyelim sallıyorum 1 milyonsa bunu kaça bölecekler? Kaça bölecekler? Yani 1 milyonu 3'e 4'e bölsen bir daire parası bile düşmez. Ama bakıyorum iddialara o biçim paralar dönmüş. Adamlar da diyecek ki kardeşim yani biz bir daire parasına mı bunu kapatacağız? Olmaz. En azından kaç kişiysek herkese bir daire. <laughs> Mesela öyle olabilir. Düşünüyorum yani. Şeytanın avukatlığını yapıyorum mesela. Fiyatı yükseltmek için yapıyor olabilirler arkadaşlar. Bu haberler çıkmaya başladıysa bunların dıbbigindeki donu bile alacaklar. Tamam mı? Bunlar böyle donu bile alacaklar. Bunları ortada dımdızlak bırakacaklar. Ondan sonra da bunu şak cezaevine. Düşündürücü.